Alesta'dan herkese merhaba. Oktay Bahadır'la hukuk programına hoş geldiniz. Oktay Bey, siz de hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk. Merhabalar Tuncay Bey.
Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisinizdir.
Ben de çok şükür iyiyim. Evet, e, bugünkü programımızın başlığı mağduriyetin meşruiyete dönüşümü. Aslında programımızın yapılış amacını en güzel özetleyen kelime, cümle bu. E, Biz, biz de uzun zamandır programı yapmak istiyorduk. Bugüne nasip oldu. İnşallah bugün etkili hak arayışı nasıl yapılır? Bu süreç nasıl olmalı? Bugün bu konuyu masaya yatıracağız Sayın Doktor Oktay Bahadır'la. Evet Oktay Bey, isterseniz ilk sorumuzla programa başlayalım. Hak arayışında ihlallerin kayda alınmasının önemi nedir? Hem bugün hem de hak arayışının ileriki aşamalarında bu yapacağımız çalışmaların bize ne faydası olur?
Birçok açıdan faydası olur mutlaka Tuncay Bey. Yani öncelikle işte hem e, ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde yapılan başvurular e, ki hani şunu söyleyeyim e, daha başlamadan programımıza, zaten uluslararası düzeyde başvuruların hemen hemen hepsi çok büyük çoğunluğu için iç hukukta, yani ulusal düzeyde iç hukuk yollarının tüketilmiş olması lazım. E, yani iç hukuk yolları tüketildikten sonra uluslararası düzeyde yapılan başvurular e, sistematik hak ihlallerinin belgelenmesini sağlar en başta. Yani bunları kayda geçirir, e, hak ihlalinin tespit ve ilan edilmesini sağlar. Yani örneğin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden aldığınız bir ihlal kararı e, ki o kararın bir e, olay ve olgular bölümü var. Yaşanılan, e, Türkiye'de diyelim ki yaşanılan sorun ve e, bunun akabinde yaşanan e, iç hukuk süreci orada özetleniyor ve sonra da bir ihlal tespiti var. Dolayısıyla bu artık çok önemli, sağlam bir belgeye, bir kanıta dönüşüyor ve ilerideki başka yargı süreçlerinin gerek iç hukukta olabilir ya da uluslararası düzeyde olabilir, başka e, yargısal süreçlerinde temelini oluşturur, delilini oluşturur esasında ve olası bir normalleşme, bir hukuka dönüş sürecinde e, bu kayıtlar, yani alınan kararlar ya da e, raporlara giren tespitler e, hem sorumluların, sorumluların e, hak ihlaline neden olanın yargılanmasına hem de mağdurların haklarının iadesine e, zemin hazırlar. E, belki bununla birlikte e, önemli bir kazanım da şudur. E, Türkiye'de ve uluslararası kamuoyunda bir görünürlük ve farkındalık oluşturmaya önemli bir katkı sağlar. Yani e, sonuçta Her karar, her rapor bir şekilde gündeme geliyor ve e, bu e, hak savunuculuğu anlamda mağduriyetlerin tespiti ve giderilmesi anlamında önemli bir e, belge konumuna geliyor ve bu mağduriyetlerin duyulmasına e, ve daha fazla farkında olunmasına önemli bir katkı sağlıyor.
Evet. Oktay Bey, biliyorsunuz e, mağduriyetler, yani bugün mağduriyetlerin, yani hukukun düzgün işlememesinin en büyük nedeni yargının, yürütmenin etkisi altına girmesi. E, Dolayısıyla yürütmedeki siyasiler mağdurların şikayetlerini, mağduriyetlerini sadece politik bir söylem gibi bu şekilde lanse ediyorlar. Hem içeride hem dışarıda e, politik söylemler olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Yani mağduriyetlerin politik şikayet algısından sıyrılıp hukuki bir e, hak arayışı seviyesine evrilmesi, yani bunu hukuki süreçle nasıl açıklayabilirsiniz?
Yani şöyle, sizin de söylediğiniz gibi yani ulusal ve uluslararası hak arama çabaları mağduriyetleri politik bir şikayet olmaktan çıkararak hukuki meşruiyet kazandırır. Yani buradaki, yani bu cümledeki kastımız şu, bu cümleden e, anlatmak istediğim şey şu. E, şimdi e, bir mağduriyetiniz var. E, bu şöyle algılanabiliyor dışarıdan bakıldığı zaman. Yani işte bir iktidar var, bir sosyal grup var. Bunlar arasında bir takım e, sorunlar var ve dolayısıyla e, ya da bir muhalif grup var. Bu muhalif grubun bir takım söylemleri gibi anlaşılabilir. E, bu esasında böyle değil. Yani mağduriyetler var, ağır hak ihlalleri var. Fakat siz bu e, söyleminizi mahkemelere taşırsanız, uluslararası mercilere başvurular yoluyla taşırsanız, yani derli toplu, orada e, sorunu anlattığınız ve ek belgelerle desteklediğiniz bir başvuruya dönüştürürseniz artık bu söyleminiz, bu iddianız tartışılabilir ve kanıtlanabilir bir hale gelir. Yani uluslararası bir makam tarafından incelenir ve bir sonuca bağlanır ve artık söylem düzeyinden çıkmış ve bir belgeye dönüşmüş olur. E, şimdi mesela hep malum e, meşhur Yalçınkaya e, kararı bunların belki en önemli örneklerinden bir tanesi. Onun öncesinde mağdurlar e, ne diyordu? Mesela ByLock e, suç değildir ByLock kullanmak ya da hukuka aykırı elde edilmiştir ya da <clears throat> kişinin ByLock kullandığı tespit edilmemiştir yani e, teknik olarak. E, fakat bu bir söylem e, bazında kalıyor ya da haksız mahkum oldum, daha ötesinde yani genel çerçevede ben terör örgütü üyesi olarak kabul edilerek mahkum edildim fakat bu haksız bir mahkumiyettir dediğiniz zaman e, bu sözünüzün destekleyecek bir şey yok elinizde esasında. Çünkü iç hukukta e, sonuçta aleyhinize e, sonuçlanmış, kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı var. Fakat siz bunu uluslararası düzeye taşıdığınız zaman işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir e, ihlal kararı aldığınız zaman bu artık uluslararası düzeyde hukuki olarak sizin mağduriyetiniz, hak ihlaline uğradığınız tescillenmiş oluyor. Bu çok son derece önemli bir şey. E, mesela benzer bir durum tutuklamalar için geçerli. Türkiye'de Yani on beş Temmuz sonrası, e, yani yüz binlerce belki tutuklama yapıldı. Yani yüz binden fazla tutuklama yapıldı. Tam rakamı şu an bilmiyorum. Belki yüz yetmiş bin civarında olabilir. E, fakat bunu siz, e, başvurular yoluyla uluslararası mak-, mekanizmalara taşıdığınız zaman ve ihlal kararları aldığınız zaman bu artık, e, bir tespit haline dönüşüyor. E, yani bu hukuken ispatlanmış, e, bir durum, e, oluyor. Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde geçen yayında konuşmuştuk. Yaklaşık dört bin civarında tutuklulukla ilgili hak ihlali kararı var. E, Birleşmiş Milletler, e, Keyfi Tutuklamalara Karşı Çalışma Grubu'nda çıkmış yirmiden fazla karar var. Ve bu kararda özellikle, e, birçok kararda, e, on beş Temmuz sonrası yaşanan bu toplu sistemik tutuklamaların insanlığa karşı suç oluşturabileceği tespiti var. Bakın bunu siz öncesinde bunu söyleseniz mesela toplu tutuklamalar, e, on beş Temmuz sonrası yoğun, e, ve sistemik, e, tutuklamalar insanlığa karşı suç oluşturuyor deseniz bu sadece sizin bir söyleminiz olarak kalır. Fakat Birleşmiş Milletler'in bir organı bunu tespit ettiği zaman bu artık çok daha farklı bir aşamaya taşınmış olur.
Evet. Evet. Bana politik, yani e, siyasi şikayet gibi görünüyor deniliyor ya, e, hukuki sorunların, hukuk yani haksız yapılan hukuksuzlukların e, siyasi, siyaset tarafından, yürütme tarafından e, politik şikayetler olarak söylenmesi biraz mağdurları aslında siyaset ringine çekip dövmek gibi geliyor. Benim gözümde böyle canlanıyor açıkçası. E, mağdurların yapması gereken de mesela şöyle düşünüyorum. Yani bir boksörün satranç oyuncusunu ringe çekip dövmesi gibi geliyor bana bu süreç. Dolayısıyla satranç, satranç oyuncusunun yapması gereken e, boksörü oturtturup karşısına satrançta yenmek. Yani kendi alanına çekmek. Yani bu anlattığınızda bir, yani benim aklımda canlanan resim bu anlatırken açıkçası.
Evet.
Yani mağdurların burada biraz akıllı olması gerekiyor. Onların e, yürütmenin, siyasilerin algısına veya onların e, pes ettirmeye yönelik baskılarına e, aldırmadan, e, usanmadan yollarına hukuki olarak devam etmeleri gerekiyor. Evet. Hukuki mücadelede mağdurların e, bireysel ve kolektif olarak hukuki mücadelenin yapılan bu hareketin e, hem bireysel hem de kolektif olarak mağdurlar üzerindeki etkisi sizce nedir Oktay Bey?
Yani şöyle, e, ya Tuncay Bey, hani insan bir şey yaptığı zaman ya da bir şeyle mücadele ettiği zaman aslında kendini iyi hisseder. Yani, e, şöyle düşünün, e, bir haksızlığa uğradınız, e, ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Aslında zımnen, e, bunu k-, kabul etmiş gibi olursunuz. Yani öyle değil ama hani öyle gibi de düşünebiliriz. Fakat buna karşı bir hukuk mücadelesi başlatırsınız. Evet, zordur, yorucudur, uzundur ama bir şekilde yola çıkarsınız ve, e, bir başvuru yaparsınız. Ulusal düzeyde hakkınızı arayamazsanız uluslararası düzeye taşırsınız. Başvurunuz hükümete komünike edilir, tebliğ edilir. Yani devletten bir savunma istenir. Siz karşı görüşlerinizi verirsiniz. Hükümet savunmasını yapar. Siz karşı görüşlerinizi sunarsınız. Ve sonuçta E, o uluslararası merci bir karar verir ve sizin hakkınızın ihlal ettiğiniz, edildiğine karar verir. Yani haksız tutuklandığınıza ya da haksız mahkum olduğunuza karar verir. Bu başlı başına insanda bir manevi tatmine yol açar. Yani artık e, bir yerde hakkımı alabiliyorum ya da uğradığım haksızlık bir merci tarafından tercih, e, tespit edildi, tescil edildi e, hissini uyandırır ki bu çok kıymetlidir. Belki umutsuzluğu e, azaltır. E, diğer taraftan kişi aslında pasif konumdan aktif bir e, özne olmaya konumuna yükselmiş oluyor. Yani uluslararası düzeyde kendisini göstermiş oluyor. Bu tabii kendisi açısından bir kazanım olduğu gibi belki kendisi gibi benzer şekilde mağdur olmuş kitle açısından da hem cesareti arttırması yönüyle hem dayanışma ve hak arama bilincini güçlendirmesi yönüyle önemli bir katkı sayılır. Yani bu anlamda e, uluslararası mercilerdeki e, yapılan başvurular e, son derece kıymetli. Bazen e, bir başvuru yaparsınız, hemen sonuç alırsınız. Yani mesela bir tedbir e, e, kararı e, hem Birleşmiş Milletler'de hem de A İ H M'de söz konusu. Bu doğrudan hemen sonuç doğuran bir karardır ama bazen de e, mesela Yalçınkaya benzeri e, bir emsal karar oluşturursunuz. Yani ki Yalçınkaya hani yeri gelmişken söyleyelim, e, belki bilmiyorum kaç kişinin, çok fazla kişinin hani Türkiye'deki e, ilk e, avukatından e, ve uluslararası merciye taşınması, oralardaki e, bir takım e, hak savunuculuğu çabalar e, çok uzun e, soluklu bir emeğin neticesindedir. Yani mesela Yalçınkaya'da e, kararında Türkiye'de e, verilmiş, e, mahkemelere verilmiş e, kişilerin aldığı bir takım uzman görüşleri var.
Evet.
Bunlara atıflar var. Eğer bu uzman görüşleri olmasa belki karar bu kadar güçlü olmayacak. Yani çok e, uzun soluklu ve çok yoğun bir çalışmanın neticesinde bir karar alabiliyorsunuz. Ama önemli bir karar, emsal bir karar. On binlerce kişi açısından yeniden yargılama ve beraat imkanını oluşturabilecek e, nitelikte bir karar. Dolayısıyla bir hak mücadelesinin neticesinde bazen bireysel olarak sadece kendiniz için karar alırsınız. Bazen de çok fazla kişi için emsal oluşturabilecek bir karar çıkartabilirsiniz. Geçen hafta konuşmuştuk yine hatırlarsanız haksız e, kamudan ihraçlarla ilgili. Orada da benzer bir süreç muhtemelen yürüyecektir.
Evet.
E, dolayısıyla gerek K H K'larla gerekse kurumun e, kararıyla e, mesleklerinden ihraç edilmiş kişilerin de benzer şekilde hukuki süreçleri sonuna kadar takip etmeleri ve bu ihlalleri tespit ettirmeleri, daha sonra da tekrar iç hukuka dönerek e, yine haklarını peşine düşmelerini acizane önemli tavsiye ediyoruz Tuncay Bey.
Evet. Evet Oktay Bey, burada korku, üzüntü ve diğer duygular, sevinç, mutluluk, bu tip duygular gerçekten çok çabuk bulaşıcı bir etki yaratıyor. Bulunan, yani her toplumda Bulaşıcı bir etki gibi e, çok hızlı yayılabiliyor. E, dolayısıyla yani burada umut da aynı şekilde, umutsuzluk da aynı şekilde. E, Yalçınkaya gibi, Şaban Yasak gibi, e, Demirhan ve diğerleri, yani bugün ismini duyduğumuz açıklanan kararlardaki bu isimler birçok mağdur tarafından isimleri biliniyor. Bilmiyorum dosyaların içeriğini ne kadar biliyorlar ama biliyorlar. E, konuyu az çok biliyorlar. Bunlar e, az veya çok insanların ilgisine göre insanlarda etki yaratıyor. E, umut oluşturuyor. Yani bir mutluluk oluşturuyor. E, dolayısıyla ben bu insanları böyle hani yolda bir problem olur, taş olur, çivi olur da kırk kişi geçer de bir kişi onu alıp kenara atar ya. Ben bu e, Yalçınkaya gibi, e, ya Şaban Yasak gibi, yani bu e, ismini duyduğumuz özellikle hak arayışındaki insanları bu sorumlu insanlara benzetiyorum. Onların yaptıklarıyla da diğerleri bundan faydalanıyorlar. Yani o yoldan geçen herkes faydalanıyorlar. Sonuçta yapılan e, çalışma ve olumlu sonuç bütün mağdurlara karşı olumlu olarak yansıyor. E, her kademede de hissediliyor. Peki bugün biliyorsunuz on bine yakın dosya şu anda A İ H M'den Türkiye'ye gönderildi. Sırada bekleyen e, dosya var. Daha da e, gelecek dosyalar da var. E, bu tip benzer dosyaların birikip binlercesinin benzer sonuçlar çıkması, binlercesiyle A İ H M'e veya başka e, diğer kurumlara başvuruda bulunmanın yine kolektif hak arayışı açısından faydası nedir? Ne gibi etkileri olabilir?
E, bu da önemli bir husus Tuncay Bey. Yani şöyle düşünün, e, bir uluslararası merci başvuru alıyor. E, diyelim ki haksız tutukluluk konusunda ya da haksız mahkumiyet kararları e, hususunda. Mesela beş on tane e, başvuru geliyor o konuda. E, onun etkisi çok farklı olur. Bir de e, düşün on binlerce aynı konuda bir başvuru alıyor. Diyelim ki haksız ihraçlar konusunda, kamudan çıkarmalar konusunda belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne yüz binden fazla dosya gidecek yani. Şimdi bunun e, hem oradaki karar verme süreci açısından e, etkisini hem de uluslararası kamuoyu açısından etkisini düşünün. Dolayısıyla aslında bireyler kendileri açısından hak savunuculuğu yaparken, kendi haklarının e, peşine düşerken aslında e, toplu e, resmin e, yansımasına da önemli bir katkı sunmuş oluyorlar. E, bu da uluslararası raporlara tabii çok farklı ve güçlü bir şekilde yansıyor. E, bir takım uluslararası mekanizmaların yaptığı toplantılarda çok farklı sonuçlar doğurabiliyor. O anlamda hani daha önce söylediğimiz gibi bu artık söylemleri somut verilere dönüştürüyor. Somut tespitlere dönüştürüyor. E, yani sizin e, aslında fark, e, yani fark, farklı bir şey söylemenize gerek kalmıyor. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkmış on binlerce ihlal kararı diyelim ki bir konuda e, artık zaten durumu ortaya koyuyor. Bu hem uluslararası kamuoyunun oluşması ve desteği açısından önemli. Hem de uzun vadede e, bir e, meşru anlamda söylüyorum tabii ki bir baskı oluşup e, devletin karar alma süreçlerinin e, değişmesine ya da yeri geldiği zaman reform ihtiyacı dahi doğurabilir. Yani kronik bir sorun olduğu zaman özellikle siyasi konjonktürel değişimlerle birlikte yani bu e, bir e, yargısal reformla bu sorunu çözme e, refleksi e, ortaya çıkabilir. Bu anlamda kolektif olarak hak arama ya da e, çok fazla kişinin hakkının araması son derece önemli. Tuncay Bey, ben bakanlıkta çalıştığım dönemde e, Adalet Bakanlığı İnsan Hakları Dairesi Başkanlığı'nda e, o dönemki Bakan Bey'le mesela sık sık toplantılar yaptığımızı hatırlıyorum. E, e, toplantının konusu şuydu: Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki dosyaların sayısını nasıl azaltırız, nasıl bunları iç hukukta çözeriz ve verilmiş ihlal kararlarını, yani kararların icrası dairesindeki o icrası beklenen kararları nasıl e, takip listesinden düşürürüz, nasıl azaltırız? Bunun çabası içerisinde e, olunmuştu o dönem itibariyle.
Evet.
Dolayısıyla e, hakim olan anlayış e, devlete her zaman aynı şekilde olmuyor. Çok farklı e, dönemlerde çok farklı süreçlere girilebiliyor. E, dolayısıyla da bu kararlar belki e, önemli etkisini o dönemlerde e, doğuracaktır.
Evet. Az önce çok önemli bir cümle söylediniz ama yani biraz e, çok bürokratik bir cümleydi açıkçası. Benim anladığım şekilde de tekrar e, hatırlatmak, açıklamak istiyorum. Devletler arasındaki çıkarlar, politik çıkarlar değiştiğinde e, hukuki kararların öneminin katsayısı birdenbire artabilir. E, dolayısıyla bugün görmezden geline, gelinen kararlar bugün e, çok fazla baskı oluşturmayabilir. E, A İ H M'den veya Birleşmiş Milletler'den, Birleşmiş Milletler'den çıkan kararlar. Yani Türkiye üzerine ve çok fazla bir baskı oluşturmayabilirler Avrupa devletleri veya diğer devletler. Ama yarın bir gün şartlar değiştiği zaman, siyasi çıkarlar değiştiği zaman bir anda bu değerlerin önemi artabilir. Arttığını hep beraber de e, göreceğiz.
Yani e, gerçekten hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde güç dengeleri var. Yani bu güç dengelere göre farklı sonuçlar e, ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla yapılan e, çabalar, çıkartılmış e, raporlar, kararlar, e, belgeler hiçbir zaman boşa gitmez.
Evet.
Onlar hep orada duruyor. Ama e, konjonktürel değişimlere bağlı olarak e, olumlu sonuçlar doğurabilir. Yani bugün itibariyle hemen sonuç doğurmuyor demek e, çok doğru değil. E, uzun vadede mutlaka e, olumlu etkileri görülür.
Evet, Oktay Bey, peki hukuki hak arayışının uzun vadede içtihatlara olan etkisi e, nasıl olur? İçtihat değişimlerini nasıl e, etkileyebilir? Gelecek kuşaklara nasıl miraslar bırakabiliriz yani biz bu bugün yaptığımız çalışmalarla, hak arayışımızla?
Yani şöyle Tuncay Bey, yani e, bir kere uluslararası mekanizmalar kendiliğinden harekete geçmiyor. Siz oraları harekete geçirmeniz gerekiyor. Yani çoğunlukla bu böyle. E, oraya bir takım raporlar sunmanız lazım. Bir takım bireysel başvurularda bulunmanız lazım. Ve bu başvurularda E, hak ihlali iddialarınızı dile getirmeniz ve bunları güçlü argümanlarla desteklemeniz lazım. E, ayrıca mümkün olduğu kadar ek belgelerle güçlendirmeniz lazım. Böylece o mekanizmaya bir karar verme şansı sunuyorsunuz aynı zamanda ve içtihadını geliştirme şansı sunuyorsunuz. Bu bazen aynı tip kararlar olabilir, tekrar eden kararlar olabilir. Bazen çok farklı bir karar da vermesine neden olabilir. Dolayısıyla başvurularla uluslararası mekanizmaları harekete geçiriyor ve onların içtihatlarını gelişmesine katkıda sunuyorsunuz. Ya da az önce söylediğimiz gibi aynı konuda çok fazla sistematik bir şekilde hak ihlali yaşandığını ortaya koymuş oluyorsunuz. E, tabii bu bunu hani tek bir mekanizmayla değil yani mümkün olan diğer mekanizmaları da çalıştırıyorsunuz. Çünkü uluslararası mekanizmalar arasında bir etkileşim var. Yani kararları birbirlerini etkiliyor. Birbirleriyle mümkün olduğu kadar çelişmemeye çalışıyorlar ve e, bir mekanizmadan almış olduğunuz bir karar diğer bir mekanizma için kolaylık sağlıyor. Oradan da e, benzer bir karar almanızın yolunu açabiliyor.
Evet.
Ya da bir mekanizmadan aldığınız çok fazla toplu e, ihlal kararları sizi e, bir başka uluslararası mekanizma açısından size bir zemin sağlıyor. Yani hani bahsetmiş olduğumuz çok yaygın on beş Temmuz sonrası yaygın tutuklamalar eğer AİHM tarafından artık çok yoğun bir şekilde tespit edilmiş durumda ise siz o verilerle onu alarak bir başka uluslararası mekanizmayı harekete geçirebilirsiniz. Bu anlamda çok önemli. Yani e, bu başvuruların e, e, ne diyelim böyle kümülatif bir etkisi var. Birbirine e, tamamlayan bir etkisi var. Birbirine e, tamamlayan bir etkisi var. E, tabii onun dışında bu başvurular e, aslında hem hak arama kültürünün e, gelişimine hem de e, toplumsal bir hafıza oluşmasına, demokratik bir bilinç oluşmasına katkı sunuyor. E, dolayısıyla yani e, bu anlamda e, çok önemli sonuçlar doğurabilecek bir takım e, çabalar olarak nitelendirebiliriz.
Evet. Oktay Bey, yani özet olarak mağdurların ilk önce yapması gereken bir kere hukuksuzluğa uğradıklarını, haksızlığa uğradıklarını bilmeleri, ikincisi de harekete geçmeleri ve haklarını her platformda aramaları ve bunu hem kendileri için hem bulundukları, yani kendileriyle beraber mağduriyete uğrayan diğer e, vatandaşlar, insanlar için hem de gelecek nesiller için bu inisiyatifi kullanmalılar. E, etrafta illaki e, onları bu yoldan çevirmek isteyecek insanlar olabilir. Korkutmak isteyecek insanlar olabilir. Umutsuzluğa sevk etmek isteyecek insanlar veya olaylar olabilir. Devletler olabilir. Sistem olabilir. Sonuçta bütün sistemleri insanlar tarafından yönetiliyor. Her şeyin merkezinde insan var. İnsan da ilk önce kendimizden bilmeliyiz. İnsan hata yapabilen bir varlık. Çıkarını düşünebilen bir varlık. Toplumlarda bu şekilde, ülkelerde bu şekilde. Dolayısıyla bize düşen sadece kendimiz isek, kendimizi kontrol edebiliyorsak yapabileceğimiz neyse onu yapmak. Her platformda insanlara, devletlere veya sistemlere değil de doğru neyse ona inanıp O yolda devam etmek. E, bu şekilde hakkımızı aramak. Hani benim e, özetle bir de ikincisi bu hareket, yani hareketsizlik her zaman insanı pasifle çürümeye sevk ediyor. E, ilk önce insan, sonra bulunduğu toplum çürüyor e, ve yani hayat da canlı ölü, ölü haline geliyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla sonuç olmasa bile hareket her zaman insanı aktif hale getirip canlı olmasına ve etkili, faydalı olmasına da neden oluyor. Benim genel olarak anladığım, yani bu hak arayışından anladığım bu açıkçası. Ee, sizin genel olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bir husus.
Tuncay Bey, şöyle toparlamaya çalışayım. Yani bir kere hukuki mücadele yalnızca bireysel bir e, adalet arayışı değildir aslında. Hem öyledir hem de onun yanında yani bireysel hak aramanın e, kolektif mücadeleye katkısı göz ardı edilmemeli. Yani birbiriyle bağlantılıdır aslında bunlar. E, yani e, bu önemli. Ayrıca yine bahsettiğimiz üzere yani alınan olumlu sonuçlar başka mücadele zeminleri sunar insanlara. Çünkü hukuk yolları iç içedir, birbirine destekleyicidir, tamamlayıcıdır. Belki şunu söyleyebilirim e, Tuncay Bey, yani mesela kısa vadeli sonuç odaklı hareket etmek de mücadele azmini kırıyor. Yani insanlar tabii ki hani kısa vade uzun vade nedir o da ayrı bir mesele.
Evet.
E, fakat doğal olarak insan fıtratında var. E, hani bunu eleştirmek için söylemiyorum ama insanlar istiyor ki tabii ki mekanizmalar bir an önce harekete geçsin ve e, ihlalleri tespit etsin ve o tespitin ardından hemen bu hak ihlalleri giderilsin. E, ama maalesef e, iş e, tam o şekilde yürümüyor. Yani hak mücadelesi gerçekten uzun soluklu ve çok boyutlu. Yani çok uzun e, bir mücadelenin neticesinde çok farklı yerlere farklı çeşitli başvurular yapmayı gerektiriyor. Bazen eğer iç hukukta hala direnç varsa siz aldığınız kararın bu sefer uygulanması için mücadele etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, bu uzun soluklu bir mesele. Hani e, peki ne kadar sürer e, bu mesele, e, yani mücadele ne kadar uzun sürer e, sorusunun cevabı da bence şudur. Mücadelenin ne kadar uzun süreceğini aslında mücadele edenlerin azmi ve kararlılığı belirler. Yani o, o, ona bağlı. Yani dolayısıyla kimse bulunduğu yerde hiçbir şey yapmayarak bir sonuç elde edemeyecek maalesef. Yani bu, bu açık. Yani haksızlık insanlık tarihi boyunca oldu ve hep oluyor ve olacak maalesef. Yani bugün işte dünyanın her bir tarafında ne kadar büyük hak ihlalleri var. Yani devletlerin, e, devletler arasında savaşlar, iç savaşlar, işte görüyorsunuz dünyanın gözü önünde yaşanan soykırım.
Evet.
E, ya bu kadar ağır hak ihlallerinin yaşandığı bir dönemde e, gerçekten ses çıkarmazsanız kimse sizden haberdar olmaz yani. E, yani bunu bilmek lazım. Herkes hani herkesin e, mağduriyeti kendisi açısından gerçekten büyük. Bu önemli. Fakat bunu, bunu duyurmanız lazım. Bunu bir şekilde uluslararası mekanizmalara e, taşıyıp tescil ettirmeniz lazım uğradığınız haksızlığı.
Burada aklıma gelen şunu da söylemeden geçemeyeceğim e, Tuncay Bey. Yani e, çünkü böyle bir e, belki e, aleyhe propaganda da yürütülüyor. İşte e, yani uluslararası alanda hak mücadelesi yürütmek e, vatana ihanet falan değildir yani. Yani veya bir e, şey değildir, olumsuz bir şey değildir. Tam tersine aslında bir vatan sevgisinin de göstergesidir bana kalırsa. Yani siz hak mücadelesiyle ülkenizdeki bir takım sorunları düzeltmeye çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Gerek e, iç hukukta, gerek uluslararası hukukta. Dolayısıyla bu e, tam tersine e, son derece takdir edilmesi gereken bir e, faaliyettir e, diyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, yani e, bir kere hak mücadelesi her şeyden öte bana kalırsa bir onur mücadelesidir yani. Yani kişi bir haksızlığa uğruyor, haksız mahkum ediliyor, haksız mesleğinden ediliyor, haksız tutuklanıyor. E, bunların, bu insanın e, kendine öz saygısı olarak e, bunu uluslararası alana taşıyıp, gerekiyorsa tabii uluslararası alana kadar taşıyıp bunun e, e, duyurulmasını, bunun tescil edilmesini sağlaması lazım. E, ve belki böylece gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakma e, mümkün olabilir. E, en azından e, bu yönde bir çaba gösterilmiş olur. Yani son olarak belki şunu söyleyebilirim e, Tuncay Bey. Yani e, daha önce de söylemiştimdir belki. E, çok sevdiğim bir söz var. Herhalde e, zannediyorum Alman atasözü. E, en son umut ölür diyor. Yani e, aslında bu sözü ben şöyle anlıyorum. Yani es-, insandaki umut ölürse artık e, mücadele azmi de kalmaz, enerjisi de kalmaz. Aslında yani orada umut ölürse her şey bitmiş demektir. Dolayısıyla insanların e, mutlaka umutlarını canlı tutmaları, mücadele azimlerini diri tutmaları gerekir. E, aksi takdirde büyük bir boşluğa düşebilirler. E, uğradıkları haksızlıklar onlarda daha e, büyük bir yıkıntıya yol açabilir. Fakat e, buna bir refleks olarak bir takım çabalar içerisine, gayretler içerisine girerlerse belki o anlamda e, kendi psikolojileri anlamda da e, fayda sağlayabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz Oktay Bey değerli açıklamalarınız için. Ee, sevgili izleyicilerimize de teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi takip ettikleri, beğendikleri, paylaştıkları için. Ee, bu program gerçekten programın yapılış amacına hizmet eden bir program. Dolaylı olarak değil, doğrudan e, amacımızı anlatan bir program. Evet, etkili hak, hak arayışı yapmak, e, mağduriyetimizi meşruiyete dönüştürmek amacımız bu. Bunun için hep beraber kolektif olarak hareket etme çağrısında bulunuyoruz. Her programda bunu yapacağız. E, amacımız, isteğimiz, umudumuz bu. Tekrar teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Evet, e, her başvuru bir kayıt, her kayıt bir zaferdir. E, bugünkü programımızın da sloganı bu olsun. Daimi sloganımız bile olabilir aslına bakarsanız. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, ALESTA kalın.
Hoşça kalın.